Uyandırma servisinde yeniden bir aradayız değerli izleyenler ve stüdyomuzda Büro Emekçileri Sendikası İzmir Şube Başkanı Mustafa Güven bulunuyor. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayınımıza, stüdyomuza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Şimdi e, kamu emekçilerinin durumunu konuşacağız ama hemen onun öncesinde şöyle ülkenin ekonomik durumuna ilişkin nasıl bir tablo çizersiniz?
Ee, ülkenin ekonomik durumuna ilişkin iktidarın tercih ettiği bir tablo çizebiliriz. Ee, bütçenin yüzde doksanı emekçilerden kesilen gelir vergisi ve dolaylı vergilerden oluşurken, yani bizlerin ürettiklerinden oluşurken bu bütçe nerelere kullanıyor? Oralara baktığımızda bütçenin yüzde doksanını emekçiler oluştururken bundan yüzde on bile pay alamadığı bir bütçe tartışmalarıyla Aralık ayında da devam ediyoruz.
Hı hı.
Ekim ayından bu yana baktığımızda yine silahlanmaya bütçe var. Yine ranta, e, sermaye kesimlerine bütçe var. Ama yoksul halka, emekçilere bütçe olmadığı e, bir önceki bütçe döneminden de anlaşılıyor. Bu bütçenin bir kere planlamasında gelir adaletsizliğinin, e, vergi adaletsizliğinin yoğun bir şekilde hissediyoruz. Bunu bir de enflasyon, gerçek enflasyon ve e, şu son döviz krizlerinden bağımsız söylüyoruz. Yani gelir dağılımındaki bu ülkeyi hepimiz üretiyoruz.
Hı hı.
Hepimiz e, bu ülkenin bütçesine katkıda bulunuyoruz. Ama hepimiz e, yoksul halk kesimleri, işçi, köylü, memur ürettikleri e, ve verdikleri vergi oranında ne hizmet alabiliyorlar, ne de e, toplu sözleşmelerde yeterli ücret alabiliyorlar, ne de e, pay alabiliyorlar. Çünkü kamu hizmetleri de paralı hale getirildiği için, yani bir ara bizim keskin bir afişi vardı. E, madem kamu hizmetlerine para vereceğiz, o zaman niye biz vergi veriyoruz?
Hı.
Yani biz, ben bütün bu hizmetler için otoban deniliyor, üçüncü havalimanına vergi veriyorum.
Hı hı.
Sosyal güvenlik hakkı için sigorta veriyorum ama hastanelere gidemiyorum. Katılım payı alınmak zorunda kalınıyor ya da özel hastanelere gitmek zorunda kalıyorum. Yani iki yön, iki türlü de e, hem bütçeden yaşadığımız adaletsizlik hem de bütçede oluşturulan bütçede verilen kamu hizmetlerinin, eğitim olsun, sağlık olsun, temel kamu hizmetlerinin para haline getirilmesiyle halkı daha çok yoksullaştırılan bir bütçeyle e, karşı karşıyayız. E, gelir adaletsizliğini arttıran bir bütçeyle karşı karşıyayız. Çünkü bütçenin önemli bir kısmı e, sermaye teşvikler üzerinden e, yapılıyor. Ama e, mesela bizim vergilerimiz, ücretlerin vergileri, işçilerin, memurların vergileri, gelir vergisi Ocak ayından itibaren peşin yüzde on beş maaşımızdan kesilerek biz hayata başlıyoruz.
Hı hı.
Yeni yıla böyle başlıyoruz. Ama yüzde on beş benim maaşımdan gelir vergisi kesiliyor. Yıllık gelirimin ortalama yüzde yirmi dört yirmi beşini maaşımdan vergi olarak veriyorum.
Dolaylı vergilere, temel tüketim maddelerine yapılan zamları biliyorsunuz.
Evet.
Yani sürekli artıyor. Doğalgaza, elektriğe gelen zamlara, e, motorlu taşıt vergisine.
Hı hı.
Bütün bunlara baktığımızda yıllık gelirimizin ortalama, bu sizin için de geçerli, bütün yüzde ellisini aslında biz vergi olarak veriyoruz. O, onun için yapılan zamların ya da e, bir bütçe düşündüğümüzde bütün bu e, ödeyeceğimiz vergi bile karşılamayan bu yılki e, zamlarla karşı karşıya kaldık. E, devlet her yıl bir e, oran belirliyor. iki bin yirmi iki içinde belirledi.
Hı hı.
<clears throat> İstatistik Kurumu verilerine göre yeniden değerleme oranı. Bu yeniden değerleme oranı aslında bütçenin nasıl kullanıldığına dair de e, bir pi sayısı diyebiliriz. Çünkü TÜFE'ye göre hesaplanıyor.
Hı hı.
yüzde otuz altı nokta iki iki bin yirmi iki için kullanılacak yeniden değerleme oranı belirledi devlet. Devlet her şeye yüzde otuz altı nokta iki zam yapıyor. Çünkü devlet zarar edemez. Yani devletten biz alacağımız hizmetlerde pul, harç, işte motorlu taşıtlar vergisi hepsi yüzde otuz altı nokta iki oranında, işte adliyeye gitseniz işte mahkeme harçları.
Hı hı.
Yani her şeyde en az otuz altı nokta iki zam iki bin yirmi iki yılında Ocak ayında yapılacak. Çünkü bu orana göre hesaplanıyor. Ama bu hizmeti üreten hem kamu emekçileri olsun ya da hizmet alanlar olsun, işçiler, emekçiler hepimiz için otuz altı nokta ikinin üzerinde bir zam yapılmadı. Yani bu da zaten e, gelir dağılımındaki adaletsizliği de gösteren bir şey.
Hı hı.
Ve aslında gerçek e, devletin bile gerçek enflasyonu farklı gördüğünü, farklı uyguladığını gösteriyor. Yani devlet kendisi zam yaparken TÜFE'ye göre otuz altı nokta iki ama emekçiye, memura zam yaparken beş artı yedi gibi. Yani bu aradaki farkı da e, anlatan bir oran.
Peki Mustafa Bey, istatistikler neleri söylüyor? Mesela en düşük memur maaşını baz alacak olursak e, şu anda kaç tane çeyrek altın, gram altın alabiliyoruz gibi bir hesap yapacak olursak e, neler söylersiniz?
Evet. Evet artık evet çok yani hızla değişiyor. Dolardaki bu dövizdeki bu artışla altın fiyatları da artıyor. Ama hızlı bir şekilde e, memurlarda alım gücü düştü. Yani iki bin bir yılında en düşük memur maaşı on yedi çeyrek altındı. E, Ocak ayında, iki bin yirmi bir Ocak ayında altı çeyrek altındı. Ki Ocak ayındaki rakama göre en düşük memur maaşı dört bin sekiz yüz altmış altı lira.
Hı hı.
Yani e, altı çeyrek altına tekabül ediyordu. Bugün dört çeyrek altına tekabül ediyor. E, altı yüz elli beş dolarda Ocak ayında en düşük memur maaşı bugün üç yüz doksan beş dolara düşmüş durumda. Bugün dediğim bu verilerde, bizdeki bu verilerde on üç e, dolar üzerinden hesaplanmış durumda.
Hmm.
Çünkü her hafta değişiyor. E, yani bugün itibariyle ele alacak olursak e, bu rakamlar daha da e, kayıplarımız, kamu emekçileri olarak kayıplarımız çok daha artmış durumda.
Belki de üç çeyrek altına düşmüş durumda şu anda.
E, düşecek e, gidiş o, yani dolar ve altın yükseldiği sürece, yani şimdi insanlar diyor ki ya siz işte dolarla mı harcama yapıyorsunuz da e, <laughs> ya da işte altınla mı harcama yapıyorsunuz da bize böyle endeks, evet.
Ama markete girdiğinizde öyle olmuyor en basiti. Yani.
Ama markete girdiğimizde biz buna altın demeyelim de isterseniz kağıt havlu diyelim.
Hı, mesela.
Yani isterseniz tuvalet kağıdı diyelim, isterseniz yumurta diyelim, isterseniz e, herhangi basit bir neye endekslersek endeks diyelim.
Süt diyebiliriz mesela.
Hatta hani kağıt havluda falan daha <laughs> e, daha komik oranlar, e, feci oranlar ortaya çıkıyor. Yani kamu emekçilerinin kayıpları e, bir başka e, çerçevede şudur: yoksulluk sınırı. Yani yoksulluk sınırı geçen ay on bin beş yüz liraydı, bugün on üç bin beş yüz lira.
Hı hı.
Yani asgari ücreti.
Yani en düşük memur maaşı e, yoksulluk sınırında mı olmalı?
Evet. Yani çünkü Türkiye'de e, en düşük memur maaşı, ya yıllardır biz KESK olarak mücadelemizde de hep yoksulluk sınırını en düşük memur maaşında baz alırdık. Onun altında kaldığı zaman ya bu bunun altında kaldı diye hükümetleri eleştirilirdi. E, yoksulluk sınırına yakın olurdu ama. Hani biz onu geçmeye <laughs> çalışırdık. Yani çünkü onu geçmek ülkede gelir seviyesinin yükseltilmesi, ekonominin e, büyüyorsa ekonomi, refah payının da emekçilerle paylaşılması manasına gelir. Ama işte Türkiye büyüdü diyenler e, maalesef e, emekçiye o büyümeden payı yıllardır vermiyorlar. Nitekim e, yoksulluk sınırına e, diyelim ki bugün on bin beş yüz lira, geçen ayın rakamıyla on bin beş yüz lira alalım. E, üç yıl öncesinin e, rayiciyle söylüyorum. En düşük memur maaşı dokuz bin beş yüz lira olması gerekirdi.
Hı hı. Hı
Yani yoksulluk, hani bu benim e, bizim önerimiz değil demek istedim.
hı. Hı
Biz on bin beş ama hani olan şey üç yıl önceki memur maaşı bugüne getirip e, altın, dolar ya da işte kağıt havlu üzerine ne üzerine hesaplarsa hesaplayın, bugünün parasıyla dokuz bin beş yüz liraya tekabül ediyor alım gücü olarak.
hı. Hı.
E, yani işte bu ayın rakamını alacak olursak on üç bin beş yüz yoksulluk sınırı işte on iki bin liraya falan tekabül ediyor.
Evet. Yani bu da yaklaşık üç katı zam gerektiği anlamına geliyor.
Olması gerekiyor. Bu da hani yet aynen yeterli bir rakam olmuyor aslında. Yani on iki bin lira olduğu zaman da yoksulluk sınırının altında kalıyoruz bu ay.
Hı hı.
Ee, yani hep bu ama gerçek rakamlar ne? Şu an yaşadığımız rakamlar dört bin sekiz yüz lira, hatta işte kesintilerle dört bin beş yüz lira halen e, maaş alan en düşük memur, yeni giren memur arkadaşlarımız var.
Hı.
Yoksulluk sınırının bırakın bir tık altında kalmayı, yarısının altında düşmüş durumda. Yani asgari ücret tartışmalarıyla şunu görüyoruz.
Artık memur maaşı asgari ücret maaşı olmuştur.
Hı hı.
Şundan söylüyorum, hatta altında kalmıştır. Şuradan altında kalmıştır. Ee, belki rakam olarak, net olarak eline geçen olarak asgari ücretle e, yaklaşmıştır ama e, memurların şöyle bir şey var. Memurların maaşlarının e, bir temel ücret değil, ek ödemelerden oluşturuyor. İşte öğretmenlere duymuşsunuzdur. İşte ek ders ücreti vardır.
Hı hı. Evet.
Sağlık emekçileri işte iş bıraktılar. Onları da hani selamlıyoruz.
Hı hı.
Bu dönemde dördüncü kez iş bıraktılar. Bu yoksullaşmaya ve kötü çalışma koşullarına karşı. Ee, mesela onların işte ek ödemeleri, döner sermaye sistemi falan gibi, yani e, emekliliğine yansımayan, taban maaşa tabi olmayan rakamlardan oluşuyor. Yani memurların maaşlarının yaklaşık yüzde otuz beş kırkı taban maaş değil.
Hı hı.
Yani kazanmış hak değil.
Anladım.
Yarın emekli olduğunda o parayı alan, kullanma şansı yok. Dolayısıyla taban maaşı olarak baktığımızda en düşük memur maaşı asgari ücretin altına düştü.
Hı.
Bu yıl ilk Ocak ayında düşmüştü. Şu an enflasyon ve yaşadığımız işte bu döviz krizine hesaba aldığımızda ve memurlara yapılan yüzde beş artı yedi gibi iki bin yirmi için komik rakamlar Ocak'ta uygulandığı zaman göreceksiniz yeni asgari ücrete gelen zamla birlikte e, memurların taban maaşı asgari ücretin altına düşüyor. Hizmet dökümünde prime esas şeyde görünmemeye başlıyor. Devlet daha sonra onu yazılımla düzeltiyor falan.
Hı.
Çünkü taban maaş Türkiye'de memur maaşı asgari ücretin altına düşemez. Ama düşüyor. Ve düştü de yani. Dolayısıyla e, bu bizim e, asgari ücret zamlarının da bu dönemde ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü asgari ücret seviyesinin ne kadar yükseltebilirsek, onu, o mücadele birleşirsek bu kamu emekçilerine de yansıyacak.
Tabii, tabii. Hı hı.
Onların toplu sözleşmesi ve zamların düzeltilmesi için bir mihenk taşı, e, önemli bir eşik diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki sizce asgari ücret ne olmalı? Hala pazartesi gününden beri açıklanması <clears throat> bekleniyor asgari ücretin. Ee, nedir tahmininiz ya da öneriniz?
Ya e, şimdi öneri tabii ki şey işte hani sanırım DİSK'in falan açıklamalarında e, işte dört bin beş yüz, işte beş bin iki yüz gibi rakamlar vardı.
Hı hı. beş bin iki yüz, altı bin iki yüz gibi rakamlar var.
Yani sürekli de döviz arttığı için yani biz işte kamu emekçileri sendikalar olarak genellikle yoksulluk sınırını emekçiler için baz alıyoruz.
O da artıyor, <laughs> evet. Hı hı.
Yani yoksulluk sınırı da işte geçen ay on bin beş yüzdü, bu, bu ay on üç bin beş yüz olacağı söyleniyor. Ee, çünkü ha, bunun dışında bir rakam telaffuz etmek insanları açlığa Yani peşinen kabullenmek gibi bir şey. Ama insanlar diyor ki ekonominin gerçekleri var. Asgari ücret işte çok artarsa bazı işletmeler batar, şudur budur falan.
Hı hı.
E, nedense e, işte hep sermayeye teşvik bazında bakılıyor ama emekçiler düşünülmüyor. Yani burada bir asgari ücretin artması, bütün sözleşmeli çalışan, özel sektörde çalışan arkadaşlarımız, sendikasız olarak çalışan arkadaşlarımız için de onların geçim standardının belirleyen bir şey. Buna nasıl bir hakkımız var bizim? Hani yoksul açlık sınırında bir rakam, yani dört bin beş yüz beş bin lira. Yani açlık sınırında bir rakamı e, biz hiçbir emekçi için önermemeliyiz.
Hı hı.
Çok gerçekçi gibi görünmese de aslında gerçekçi. E, yoksulluk sınırını önermeliyiz. Yani yoksulluk sınırının altında bu ülkede hiçbir vatandaş olmamalı. Niye olsun? Bunun imkanı var mı? Bütçeye baktığımızda imkanı var. Eğer bütçe gelir adaletli sağlanırsa e, ve <clears throat> eğer bu e, bütçenin yüzde doksanı bizim vergilerimizle, işçilerin, emekçilerin vergileri oluşturuluyorsa o zaman insanca yaşamaya e, yetecek bir bütçe planlaması yapılabiliyor.
Hı hı.
E, eğer e, önemli olan e, bütçede e, neyin esas alındı? Halk mı esas alınıyor yoksa rant mı e, e, esas alınıyor? Buna bakmak lazım. E, bunun hani ülke gerçeklerine göre işte işte e, kimi siyasal partilerin diskin açıklamaları var tabii ki, işte beş bin iki yüz, altı bin e, yani dolar yükseldikçe ama gerçekten bu rakamların da altına hani düşülmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama bizim tabii ki önerebileceğimiz, önermemiz gereken insani olanın yoksulluk sınırı.
Hı hı.
Yani yoksulluk sınırının altında hiçbir emekçinin maaşı olmaması gerekiyor ve ülkede var bu kaynak. Yani ülkede kaynak olduğunu görüyoruz. Nereden görüyoruz? Yolsuzluklardan görüyoruz. Yani bu ülkede yapılan yolsuzluklar, eğer o yolsuzluklar önlenebilse, o yolsuzluklar halkın mallarının yağmalanmasına engel olunursa halk, halkın insanca yaşayabileceği e, bir ekonomi kurulabilir. Şu an bu rakamlar farazi gibi duruyor ama aslında dolar bu kadar yükselmemiş olsaydı, ekonomi bu kadar açık vermemiş olsaydı, bu e, saçma sapan diyeceğimiz faiz döviz politikaları yerine üretimin artırıldığı, üretenin, köylünün, işçinin, emekçinin hani bu ülke üretim ekonomisiyle buluşabilseydi zaten e, döviz de bu oranda yükselmeyecekti ve biz de daha e, alıştığımız rakamlar üzerinde konuşacaktık.
Hı hı. Hı hı.
Şu an on on beş bin bir rakam asgari ücretli için böyle çok farazi gibi düşünülüyor ama ülkenin gerçeği bu.
Yani kağıt havlu o kadar artmış. Ya da işte makarna o kadar artmış. Yumurta, yumurtayı esas alacak olursanız çok daha felaket durumlar biliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, biz insanca bir ücret istiyoruz yani.
Bir yandan da üç bin altı yüz ek gösterge e, konuşuluyor. Hatta son açıklamalar artık bunun e, kesin bir şekilde yürürlüğe <clears throat> gireceği yönündeydi.
Evet.
Neler söylersiniz buna?
Evet. Ya üç bin altı yüz ek gösterge işte söyledik, üç yıl önceki memur maaşı bugünün bu ayın yoksulluk sınırına göre yaklaşık on iki bin liraya tekabül ediyor. Bugün kamu emekçileri on iki bin, en düşük on iki bin, ortalama on üç on dört bin lira maaş alsalardı üç bin altı yüz ek göstergeyi bir anlamı vardı. Ama şu an üç bin altı yüz ek göstergenin yarı yarıya fakirleşmiş kamu emekçilerine çok büyük bir kazanım olma özelliği yitirildi. Onun için hükümet zaten verebilir.
Hı hı.
Yani bizi yarı yarıya yoksullaştırdıktan sonra üç bin altı yüz ek göstergeyi e, o da e, iki bin sekizden sonra giren memurlara etki etmiyor.
Anladım. Hı.
Yani e, onlar için bir şey yok. iki bin sekizden önce, hani sosyal güvenlik yasasından önce emek sandığına tabi olan memurlar için üç bin altı yüzün e, çalışırken ve emekli olurken özellikle e, anlamı var.
Hı hı.
E, bir e, anlam ifade ediyor. Bir rakam yükseliyor.
Yani bütün memurlar üç bin altı yüzden faydalanmayacak.
Faydalanamıyor. Şimdi maalesef bir kere işin o kısmı var. Memurların çoğunun da artık iki bin sekiz sonrası giren e, kamu emekçi, genç kamu emekçi arkadaşlarımızdan oluştuğu için üç bin altı, biz onun için ke, KESK olarak üç bin altı yüz ek göstergeyi yeterli bulmuyoruz.
Hı hı.
E, memur maaşlarının dediğim gibi önemli bir kısmı ek ödemeden oluşuyor. Yani bu sağlık emekçisi için de öğretmen için de geçerli. Bunların taban maaşının memurlarının yükseltilmesi ve eklenmesi gerekiyor ki emeklilikte kayıp yaşamasınlar. Yoksa bugün genç kamu emekçileri, bugün rakamları emekli olduklarında bin üç yüz bin beş yüz lira gibi komik rakamlar bağlanacak. Bu şaka değil, gerçek. Yani bugün e, bir genç memur arkadaşımız vefat ettiğinde maalesef eşine bin üç yüz elli lira gibi komik rakamlar bağlanıyor. iki yıl öncesinin rakamı, yani bin beş yüz bu civarlarda rakamlar çıkıyor.
Hı hı.
Bu aslında onların alacağı, çünkü taban maaşları şu an genç kamu emekçilerinin iki bin sekiz yüz elli ile üç bin lira arası.
Anladım.
Yani üç bin lira taban maaşı olan birine ne kadar emekli aylığı bağlayacaksınız?
Hı hı.
Yani üç bin lirayı komple verseniz ne olur? Dolayısıyla bizim e, ek üç bin altı yüz ek göstergenin bir genç kamu emekçilerini de düşünecek şekilde komple tüm memurlar için Eşi, bir adil ek gösterge sistemi düzenlenmesini, insanca bir temel ücret talep ederek onun üzerinden planlanması gerekiyor. Çünkü farklı memuriyette sınıflar var biliyorsunuz, öğretmen var.
Hı hı.
Belki işte atıyorum hani öğretmene beş bin iki yüz olması gerekiyor. Hemşireye beş bin iki yüz olması gerekiyor. Doktora yedi bin iki yüz olması gerekiyordur. Dolayısıyla üç bin altı yüz bir kandırmacaya dönüşmüş durumda hükümetler tarafından seçimler suistimal haline getirildi. Şu an üç bin altı yüz bu kadar fakirleştiğimiz ortamda memurlar için ölümü gösterip sıtmayı razı etme hareketi. Eski memurlar için ortalama dört yüz lira falan maaşlanan. Yani ben altı bin lira kaybetmişim, dört yüz lira <laughs> yani şurada bir senede bir senede kamu emekçileri dört beş bin lira kaybetmişler yani.
Hı hı.
Siz bana dört yüz lira verseniz ne olur? Dolayısıyla üç bin altı yüz bir kandırmacaya dönüştü bu anlamda. Biz onun için bütün kamu emekçileri için adil bir ek gösterge sistemi, genç kamu emekçilerini de esas alan ve genç kamu emekçilerin emeklilik hakkını yok eden, onların taban maaşını ücreten düzenlemelerin yeniden düzenlenmesi, bunu meclisteki siyasal partilere de B E S olarak dosya sunduk. E, adil bir ek gösterge sistemi istiyoruz ve e, bir insanca bir temel ücret üzerinden e, memur ek gösterge sistemi düzenlenmelidir.
Hı hı. Mustafa Bey, son ifadeleriniz neler olur acaba izleyenlerimize?
Ee, izleyenlerimize on sekiz Aralık'ta işte bütün bu konuştuğumuz e, rakamlar şunu gösteriyor.
Hı hı.
Artık ülkede yoksul halk, işçiler, emekçiler, memurlar, kamu emekçileri geçinemiyoruz. E, ve sokağa çıkıyoruz. İşte eylemleri, sağlık emekçilerinin e, e, iş bırakmaları işte artık e, bıçak kemiğe dayandı. E, İşsizlik almış başını gidiyor. Kayıt dışı istihdam almış başını gidiyor. Ee, yani biz sadece kamu emekçilerinin değil, işte asgari ücretlinin e, rakamı ne olacak belli değil.
Hı hı.
on sekizinde Gündoğdu'da e, on üç otuzda e, geçinemiyoruz mitingine ve tüm yoksul halkımızı bu ülkenin üretenleri, bu ülkenin bütçesinin gerçek sahipleri olarak, çünkü ülkenin bütçesine sahip çıkmak demek ülkeye sahip çıkmak demektir. Verdiğimiz vergilere sahip çıkmalıyız. Bu vergiler nereye kullanılıyor sahip çıkmalıyız ve işçi, köylü, emekçi olarak hakkımızı istemeliyiz. Bütçe hakkımızı istemek için on sekiz Aralık Cumartesi günü on üç otuzda Gündoğdu Meydanı'na davet ediyoruz tüm İzmir halkını ve hükümetin bu bizi giderek daha fazla yoksullaştıran, sefalete mahkum eden politikalarına karşı Birlikte mücadele edelim diyoruz.
Hı hı.
E, bütün İzmir halkını davet ediyoruz mitingimize.
Mustafa Bey, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Sağ olun. Başka yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle inşallah.
Biz de e, yayınınıza kattığınız için e, hem Büro Emekçileri Sendikası adına hem de KESK adına e, teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, başarılarınızı devam diliyoruz ve emekten halktan yana programlarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nde Büro Emekçileri Sendikası İzmir Şube Başkanı Mustafa Güven bizlerle birlikteydi. Kamu emekçilerinin sorunlarını konuştuk. Böylece bir reklam arasına daha gidiyoruz. Aranın hemen ardından Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Ergen bizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayınız.